Arkadaşlar bugün size ninja yıldızın nasıl yapılacağını göstereceğim. Kağıttan ninja yıldızı. 2 A4 kağıdı bir makas lazım. Önce bunu üçgen şeklinde katlıyoruz bu kağıtları. Sonra böyle bunun üstüne katlıyoruz. Bu kağıtlar kare olması için. Katlıyoruz böyle. Sonra bu kağıdın şurasından keseceğiz. Kesiyoruz. Aynısından bir tane daha yapacağız böyle kare kağıt. Kesiyoruz. Şimdi bu kağıttan bir tane daha yapıyoruz. İki kağıdı da hazırladık. Şimdi bir kağıdı alıyoruz. Şöyle katlıyoruz ortadan ikiye. Katladığımız gibi şimdi de bunları şöyle katlayacağız. Üstüne katlıyoruz. Sonra şey yapıyoruz. Kağıdımız bu hale gelecek. Sonra böyle bunu böyle kağıtlar şöyle olacak. Sonra bunu böyle katlıyoruz. Birini şu tarafa, öteki tarafını da şöyle katlayacağız. Böyle bir şekil oluşacak. Sonra onu ters çevireceğiz. Şöyle yapacağız. Şöyle üstüne katlıyoruz. Öteki tarafı da öyle yapıyoruz. Şöyle. Şöyle böyle bir kağıt oluşacak. Ötekini de şimdi yapacağız. Şimdi bu kare kağıdı da böyle yapıyoruz. Aynen şöyle. Sonra aynı şeyleri uyguluyoruz. Uyguladıktan sonra yine kapatıyoruz. Sonra bu sefer şu kağıttaki olduğu gibi değil. Bunun tersini yapmaya çalışacağız. Şöyle. Şöyle. Bunu iyice şey yapıyoruz. Bak sonra göstereyim. Şöyle. Sonra bunu aynı yapıyoruz. Böyle. Şunu da şu tarafa. Öteki kağıt gibi bir kağıt oluşacak. Ama böyle bir işaret çıkacak böyle birleşince. Yani birbirine ters olacaklar. Aynı olmayacaklar. Sonra bu şu yüzü şunun. Sonra böyle yapıyoruz. Bu bir tanesini şu çizgili olan tarafın şu çizgisiz olan tarafın üstüne koyuyoruz. Şöyle tam düzgün bir şekilde. Sonra şey yapacağız. Ters çeviriyoruz. Şunu katlıyoruz. Bir tanesini şöyleyken katlıyoruz. Katlıyoruz. Şunu araya sokuyoruz. Şimdi bir tane yıldızımızın bir kenarı oluştu. Şimdi öteki tarafı da bunun aynısını uyguluyoruz. Şu tarafa.
Yine bunun üstüne katlıyoruz. Katlıyoruz. Sonra bunu geri çekip geri yerine sokuyoruz. Şimdi öteki iki yıldızımızın iki tarafı da oluştu. Şimdi öteki tarafı çevireceğiz. Öteki tarafı çevirdik. Öteki tarafı da aynı şekilde yapıyoruz. Şöyle katlıyoruz. Üçgen bir bölge oluşuyor şöyle. Sonra bunu yine aynı şekilde şu araya iliştiriyoruz. Yapıyoruz. Sonra şurada bir tane kalıyor. Onu da aynen aynısını yapıyoruz. Yaptıktan sonra yine onu açıyoruz. Ve şunu araya iliştiriyoruz. O biraz zorluyor. Şimdi yıldızımız hazır. Ne yapacağım?
Devam.
Yıldızımız hazır olduğu gibi. Şimdi bu yıldızı istediğiniz renge boyayabilirsiniz. Daha çok origami için kanalımıza abone olmayı unutmayınız.